Hayatlarımız volkanik aktivitelere sıkı sıkıya bağlı.
İzlanda'nın tümü volkanizm tarafından yaratılmıştır.
Ayaklarımızın altında nefes alan, yaşayan bir hayvan var gibi.
Sanki biraz ateşle oynamak gibi. İnanılmaz derecede aktif.
Asıl soru neden? Tüm insanlık tarihinin en ünlü volkanik patlamalarından biri.
Evinizden çıktığınızı ve gökyüzünden yağan taşları gördüğünüzü hayal edin.
Patlamadan önce volkanın altında neler oluyordu? Yaklaşık 322 kilometrelik etki alanı içindeki her şey tamamen yandı.
Bir asteroidin çarpması kadar, hatta belki daha da kötü olacak.
Belki tüm gezegeni etkileyecek.
Volkanlar National Geographic Now'la TV Plus'ta.